Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder.
Hadi geç kalıyorsunuz.
Ne iş yapıyorsun abi?
Senaristim abicim.
Vallahi bizim bilgisayarın böyle bir şeyden haberi yok.
Hollywood bile devamlı burada. Nicolas Cage iki ay kaldı burada.
Hep çekerler burada.
Evet duydum, Nicolas Cage buradaydı.
Kim?
Böyle benim spor yapabileceğim, vücut geliştirebileceğim falan bir bölümü var mı otelin?
Ha bu arada balon gezisini kaçırmayın sakın sabah.
Yok ben yapamam. Yani ben uçan şeylere binemem. Hikayeye ihtiyacım var. Yardımcı olabilir misin?
Hikayemiz komik olacak. Hatta çok komik olacak.
Artık makam şoförüm sen.
Hangi makam şoförü taksimetre açıyor?
E onlar da maaş alıyor.
Çünkü insanlar gülmek istiyorlar.
Size kalmadı ki.
Hikaye motivasyonunu aşktan alacak.
Aşkım, benimle evlenir misin?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bu düğün tutar.
Ya.
Evet.
Öyle sıradan bir düğün istemiyorum. Ben böyle bayağı kırk gün kırk gece düğün hayal ederken.
Bu çocuk bütün memlekete aşkını haykırıyor ve sen beğenmiyorsun, öyle mi?
Aşık mı oluyorum sence?
Evet diyorum.
Lavuk evet dedi.
Kim var lan orada?
Mesela ilk geldiğin gün aşık falan değildin. On numara bir sohbetin vardı. Ama şimdi çekilmezsin.
Kapat gözlerini.
Sen bir aşkın kıyısında bana doğru sen.
Sakın Sinan, bana bir festival filmi finaliyle gelme.